Ne güzel şey seni seviyorum dün. Sevdiğini söyleyebilmek ne güzel. Her baharda, gece gündüz, her saniye. Seni seviyorum, seni seviyorum. Seviyorum seni diyebilmek ne Bir kere sevdaya tutulmaya gör Ateşlere yandığının resmidir Aşık dedin Mecnun misali kör Ne bilsin alem ne mevsimidir Bir kere sevdaya tutulmaya gör Ateşlere yandığının Resmidir Aşık dedin Mecnun misali kör. Ne bilsin, bilsin Alemden hemen sinir yok Nedeni yok sevmeyin Zamanı hiç yok Dakikalar zaman üstü Utangaç bir gecenin kucağında Yağmurlar vuruyor pencereme Aşkın vuruyor kalbimin kıyılarına Gecenin bu çıldırtan yalnızlığında Aşkın ayak seslerini duyuyorum yüreğimde ve hasretin içimde. Seni seviyorum. Sesini duymak istiyorum uyumadan önce. Sabahlara kadar konuşmak, hiç kapatmamak telefonu. Aynı düşlere uymak sonra ve uyanmak aynı güneşe. Bir kere sevdaya tutulmayacak. Ateşlere yandığının resmidir. Aşık dediğin mecnun misafir Ne bilsin alemden Daha bir güzelleştim son günlerde. Gözlerimin içi parlıyor. Kabıma sığdıramıyorum aşkı. Gülmek geliyor içimden. Sokaklarda koşar adım yürümek. Tanıdık tanımadık herkese selam vermek. Merhaba ülkemin güzel insanları. Hepinize, hepinize merhaba sizi de seviyorum. Yağmuru, denizi, kokusunu toprağını, gök mavisinde güvercinleri, martıları, dağ eteklerinde gelincikleri seviyorum ateş kırmızısı. Bindallılarıyla köy kızlarını ve elleri hamur kokan anaları. Hepsini sen de seviyorum, seni seviyorum. Bir kenara mahzun çekilen için... Yemeden içmeden kesilen için Sensiz uykuyu haram bilen için Ayrılık, Ayrılık ölümün, ölümün diğer ismidir Bir, bir köşeye köşe, mahzun çekilen için Yemeden içmeden kesilen için, içmeden kesilen için. Yarsız uykuyu haram bilen için, ayrılık ölümün diğer ismidir. Senin sevdiğin gibi topluyorum saçlarımı, siyah kazamı daha çok yakıştırıyorum kendime ve daha çok seviyorum limonlu çayı. Senin sevdiğin her şeyi seviyorum, türkülerini memleketinin, feneri, kara kartalı senin için, davamızı ve şiiri sen de seviyorsun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Yaşamaksa seni sevmek. Ben hiç ölmedim. Seni seviyorum. Bir kere sevdaya tutulmaya dur. Ateşlere yandığının resmi. Aşık demeyin Mecnun misali kör kör Ne bilsin alemde simir.